Arkadaşlar hepinize merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün de birlikte süreklilik sorusu çözüyoruz. O halde bize gereken bilgileri dökelim. Birincisi süreklilik. İkincisi fonksiyonun grafiğinden faydalanarak, yani y eşittir fx'ten faydalanarak benim mutlak fx, f eksi x ve eksi f eksi x'in sürekli olup olmadığını bulmam gerekiyor. Hatırlıyorsanız fonksiyon grafikleri kısmında bize y eşittir fx'in grafiği verildiği zaman mesela katlama yaparak y eşittir mutlak x'in grafiğini elde ediyorduk. Ya da simetri alarak eksi fx'in, f eksi x'in, eksi f eksi x'in grafiklerini elde edebiliyorduk. Mutlak değerli fonksiyon grafiklerinden fonksiyon soru çözümümüzde bolca bahsettiğimiz için birinci öncülde sizi çok fazla sıkmadan hemen söylemek istiyorum. Mutlak değerin sonucu daima büyük eşit sıfır geldiği için mutlak değer grafiği alırken fx'in negatif gelen yerlerini iptal edip onları pozitifleştiriyorduk. Yani x ekseni boyunca bir katlama gerçekleştiriyorduk aslında. Ne tarafa doğru? Elbette artı y tarafına doğru. Zaten amaç pozitifleştirmek değil mi? O halde ben birinci öncülde verilen grafiğimi çizebiliyorum. Arkadaşlar bu arada benim birim karelerim sorudakilere göre biraz büyük kalıyor. O yüzden bu grafiği bu kısma çok hassas bir şekilde yansıtamadım. Siz de bunu dikkate alın lütfen. Ben sadece kabaca görünüşlerini çiziyorum. Böyle düşünelim. Peki mutlak değer fonksiyonumuzu önceki bilgilerimizden elde ettiğimiz için ihtiyacımız olan süreklilik tanımı ve f eksi x eksi f eksi x grafiklerini hatırlamak için gerekli bilgilere gidelim. Arkadaşlar süreklilik aslında tam adı üstünde bir kavram. Ben eğer kalemimi elime alıp bir fonksiyon grafiği çizmeye başladığımda kalemimi kağıt düzleminden hiç ayırmadan çizebiliyorsam grafiğimi, işte o bizim için bir süreklilik ifade eder. O zaman şu şekilde başlayıp şöyle devam eden bir fonksiyon grafiğinin sürekli olabilmesi mümkün değildir. Niye? Burada boşluk vardı ondan. İşte tam bu boşluğun aslında oluşmaması için ne istiyoruz biliyor musunuz? Sağdan ve soldan limitlerin eşit olmasını. Mesela şöyle olsaydı aslında burada da sürekli olduğunu söyleyemeyecektim ama en azından sürekli olabilmesi için bir umudu var. Burada bir boşluk var ya, o boşlukta da fire vermemesi lazım. Yani onu da doldurursan işte bu fonksiyon senin için artık ne oldu? Sürekli hale geldi. Ne yapabildin? Kalemini kağıttan kaldırmadan grafiği çizebildin. Durum bundan ibaret. İşte bu yüzden kriterlerimiz fonksiyonumuzun tanımlı olması, limitli olması, bunlar yetiyor mu? Yetmiyor. Aynı zamanda bu iki değerin de birbirine eşit olmasını istiyorum. Bu üç kriteri sağladığımız zaman fonksiyonumuz sürekli olmuş oluyor. Haydi bir de grafiklerle ilgili olan hatırlatmamıza geçelim. Arkadaşlar fonksiyon üzerinde aldığınız öncelikle herhangi bir x virgül y noktası Aslında sizin için x virgül fx'i de ifade ediyor. Neden? Çünkü y eşittir fx de onda. Peki y eşittir eksi fx grafiğinde ne yapıyoruz? Bu sefer x'imiz x iken y'miz eksi fx oluyor değil mi? Yani y'mizin işareti değişiyor. Örnek veriyorum. Elinizde fx'te bulunan bir virgül iki noktası varken eksi fx'ten bahsediyorsanız eğer o zaman bir virgül eksi iki noktasını elinizde bulunduracaksınız bu kez. Peki burada fark etmem gereken şey ne? X'in aynı kalıyorken y'nin işaretinin değiştiği. Peki hadi bir koordinat düzleminde görelim bunu. Elimizdeki bu bire iki noktasını x'inin değişmemesi için arkadaşlar nereye taşıyoruz y'sinin değişmesi için? Tam olarak x eksenine göre simetriye olan noktaya taşıyoruz. Aslında muhabbet özetle şu. X'in değişmesini istemiyorsanız x eksenine göre simetri alacaksınız. İşte bu yüzden y eşittir fx ile y eşittir eksi fx grafikleri x eksenine göre simetriktir. Neden? Çünkü sadece y'lerin işareti değişiyor. X'ler değişmesin diye x eksenine göre simetri. Tıpkı y eşittir eksi fx'te y'nin işaretini değiştirdiğimiz gibi y eşittir f eksi x'te de bu kez x'lerimizin işareti değişiyor. Y'lerde bir değişiklik yok. Bu da bize ne der? bir virgül iki fx'in elemanı iken eksi bir virgül iki elemanıdır f eksi x'in. Yani bu kez de bir virgül ikiniz eksi bire ikiye gitti. Burada da y ekseni ayna vazifesi gördü. Son olarak arkadaşlar eksi f eksi x dediğimizde burada hem y'nin hem de x'in işaret değiştirdiğini görmemiz gerekiyor. Yine bizim bir virgül iki noktamızda uyguladığımızda eksi bir virgül eksi iki elemanı olacaktır. Eksi f eksi x'in. Bunu da çizelim mi? bire iki, eksi bire, eksi iki. Arkadaşlar burada aslında yaptığımız şey ne biliyor musunuz? Hem x eksenine göre hem de y eksenine göre simetrik aldık. Ama şuradaki tesadüfe bakın ki bu iki nokta nereye göre simetrik oldu? Orijine göre. İşte bu yüzden biz de kısaca eksi f eksi x'in grafiği için x eksenine ve y eksenine göre simetri alınır demiyoruz da bu grafikler orijine göre simetriktir diyoruz. Bunları ezberleyerek kendinizi yormayın arkadaşlar. Bakın bir tane küçücük değerle bile hepsinin nerede bulunduklarını elde edebiliyoruz. Umarım açık ve anlaşılır olmuştur diyerek soruma dönüyorum. Ne yapacaktım ben? Y eşittir fx'in grafiğinden faydalanarak mutlak fx'in ve diğer f'lerin grafiklerini elde edip tüm reel sayılarda sürekli olup olmadıklarını kontrol edecektim. Birinciyi zaten çizmiştik. iki ve üçü de Çizelim arkadaşlar. Kimin işareti değişiyor? X'in. X'in işaretinin değişmesi demek y eksenine göre simetrik almak demekti. Şu uzun parçanın y'ye göre simetriğini aldığımda böyle dönecek. Kısa parçanın y'ye göre simetriğini aldığımda da bu şekilde bir şey olacak. Y eşittir f eksi x'imi de elde ettim. Elimizdeymişken üçüncüyü de çizip en son yorumlara geçelim. Bu ne diyordu hatırlıyor muyuz? Hem x'i değişecek hem y'si değişecek. Yani hem x'e hem y'ye göre simetri almak yerine orijine göre simetri alınacak. Aşama aşama gidiyorum. Bakın bu parçanın orijine göre simetriği budur. Böyle. Yani bu. Bu parçanın orijine göre simetriği budur. İşte böyle. Bu arkadaşın orijine göre simetriği de bu. Öncelikle arkadaşlar y eşittir fx'ten başlamak istiyorum. Tam bu noktada, yani x eşittir eksi iki noktasında sağdan soldan limitlerimizin eşit olmaması sebebiyle burada fonksiyonumuzun sürekli olmadığını söyleyebiliriz. Fakat birinci de yani y eşittir mutlak x yaptığımızda harika bir şekilde fonksiyonumun parçaları adeta bir yapbozun parçaları gibi birbirine tamamladı. İşte bu yüzden artık benim mutlak fx'im sürekli oldu. Zaten sıkıntılı olan tek nokta burasıydı ve o noktada da fonksiyonumuzun sağdan soldan limitleriyle görüntüsü birbirine eşit olduğu için o noktada sürekli olmuş oldu. Fx'in sürekliliğinin bozulduğu x eşittir eksi iki noktasında ikinci grafiğime baktığımda fx'in sürekliliğinin x eşittir eksi ikide bozulurken f eksi x'in sürekliliğinin ise y eksenine göre simetriden dolayı x eşittir ikide bozulduğunu görüyorum. Aynı şekilde üç numaralı grafik için de aynısını söyleyeceğim arkadaşlar. Bu noktalarda maalesef sağdan soldan limitlerimiz farklı olduğu için sürekliliği aramıyorum bile. Bu durumda cevabımız da yalnız bir oldu. Umarım sizler için faydalı bir tekrar olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki soru çözümünde görüşünceye kadar hepinize keyifli çalışmalar dilerim.